Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce'de Simple Future Tense konusunu ele alacağız. Gelecekte neler yapacağınızı, nasıl ifade edebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hem kolay hem de etkili bir şekilde Simple Future Tense'in nasıl kullanıldığını olumlu, olumsuz ve soru cümleleriyle örnekler üzerinden birlikte keşfedeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, videomuzda biz şuna önem veriyoruz. Muhakkak siz de çalışırken İngilizceyi yazarak çalışın ve burada sizin için yazarak çalışmak çok etkili bir yöntem olacaktır arkadaşlar. Zaman tablomuzu çizelim. Ya da vakit tablosu ya da vakit çizgisi diyelim. Şuraya now diyoruz şimdi. Past yani geçmiş ve de ne var? Gelecek. Future dediğimiz nokta. Gelecek. Bizim işleyeceğimiz yer arkadaşlar şu kısım olacak. Şöyle sarıyla belirtelim. Şu anki zamanımız ne? Zamanda burada bulunuyorsak bahsedeceğimiz yer ileriki bir vakitten bahsediyor olacağız. Gelecek vakiti şimdi yavaştan anlatmaya başlayalım. Kısa ve az bir öz bir şekilde buna değinelim arkadaşlar. Arkadaşlar, gelecek zamanda future, simple future tense'te şöyle başlıkta atalım. Simple future tense. Buranın temel kelimesi arkadaşlar will kelimesidir. Will kelimesini biz şöyle kullanacağız. Cümlede subject dediğimiz, bunu konu olarak da geçer ama bizim burada tablomuzda bu konu olarak değil de özne olarak geçecek. Ardından will'i kullanacağız. Sonra ardından cümleyi de ne yapacağız? Fiil dediğimiz yani verb ile tamamlayacağız. Bizim prospektüsümüz bu olacak arkadaşlar. Şimdi basit bir örnek cümleyle bunu anlatmaya çalışalım. Örnek cümlemiz şu şekilde olsun arkadaşlar. I will, ne diyelim, go to the park. Diyor ki cümlede ben parka gideceğim ya da parka gideceğim diyor. Kullandığı kelime ne? Temel kelimemiz olan will'i kullandı. Subject dediğimiz şey yani I kelimesi zamiri kullandı. Buradaki zamir hangileri olabilir? Onları da hatırlatalım. I, you, will, I, you, we, they, he, she ve it'tir arkadaşlar. Bu cümle nedir? Pozitif bir cümledir arkadaşlar. Cümlemiz pozitif cümle. Onu da şöyle şuraya pozitif olduğunu belirtelim. Peki arkadaşlar, biz bu cümleyi pozitif olarak cümleyi gösterdik. Fiili de kullandık. Will'i de kullandık. Verb yerine de burada ne yaptık? Go'yu kullandık. Peki ben bu cümleyi olumsuz nasıl yaparım? Arkadaşlar, will'in şöyle bir özelliği vardır. Olumsuzunu will not veya won't olarak kullanabiliriz. Onu da şurada kenarda ayrı bir kutunun içinde gösterelim. Will not, tabi bunlar ne olacak? Bitişik gibi göründü. Ayrı yazılacak arkadaşlar. Will not, bu da eşittir won't kelimesidir arkadaşlar. Bunu da ayrı bir kutunun içine alalım ve şu şekilde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Yani ben cümleyi olumsuz yaparken neyi kullanacakmışım? Won't'u kullanacakmışım. E peki ben şimdi burada parka gideceğim dediysem olumsuz nasıl olacak? Parka gitmeyeceğim. Cümlemiz şöyle olacak. I won't go to the park. Cümlemiz ne oldu burada? Artık cümlemiz olumsuz bir cümle oldu. Şunu da yanına negatif olarak yazalım. Won't yerine arkadaşlar biz de demiştik will not da kullanılabilir. Burayı böyle sarıyla işaretleyelim ki dikkatimizi çeksin. Ne yaptık? Zamirimiz yine aynı kaldı. Fiilimiz go olarak yine aynı kaldı. Burada şunu da diyebilirsiniz. You will go to the park. Parka gideceksin. Sen gideceksin veya you will go to the park. Siz parka gideceksiniz. Yani parka gideceksiniz gibi yorumlayabiliriz. Gelelim cümlelerimizi yaparken soru cümlesi peki nasıl yaparız arkadaşlar? Şimdi pozitifini gördük, negatifini gördük. Soru cümlesi de nasıl olur? Bir kişiye sen parka gidecek misin diye sorarız, değil mi? Karşıda ne der? I will go to the park. Parka gideceğim der. Soruya başlarken will kelimesi başa gelir. Will you go to the park? Soru işareti. Will'i ne yaptık? Başa aldık. Cümlenin başında kullandık. Ardından zamirimiz geldi. Yani subject dediğimiz. Sonra ne yaptık? Fiili birinci halinde devam ettik. Yani fiili hiçbir şekilde arkadaşlar verb'de kullandığımız şey şu. Her zaman fiil birinci halde kalıyor. Hiçbir ek almıyor. E, D, S hiçbir şey almıyor. Ing, ing almıyor. Ama bu diğer tense'lerde değişecek.
Soru cümlemiz bu. Peki bu bizim soru cümlemiz neydi? Olumlu soru cümlesi. Öyle mi? Evet, olumlu soru cümlesi olduğunu biz bunun yanına şöyle pozitif soru cümlesi diyelim. Peki ben bu cümleyi olumsuz soru cümlesi nasıl yaparım? Peki olumsuz soru cümlesi nedir? Sen parka gitmeyecek misin? O zaman ne olacak? Will de burada değişecek. Will not veya won't olacak. Won't you go to the park diyecek ve cümleye soru işaretini ekleyecek. Won't yerine biz neyi kullanabilirdik arkadaşlar? Will not you da diyebilir miydi? Diyebilirdi. Burayı da şöyle sarıyla işaretleyelim. Ama cümlelerde değişmeyen şey ne? Yine zamirimiz aynı kaldı. Go yani fiili hep birinci halde hepsinde kullanmış olduk arkadaşlar. Şuraya da yazalım fiilin birinci hali diye. Peki gelecek zamanda size etkili kullanabileceği, etkin kullanabileceği kelimeler hangileridir? Şunlar olabilir arkadaşlar. Cümlenin devamında şunları diyebilir. Will you go to the park tomorrow diyebilir. Yani cümlelerin sonuna tomorrow kelimesini ekleyebilir. Yarın. Önümüzdeki yaz diyebilir mi? Diyebilir. Next summer. Ya da winter. 2 days later diyebilir mi? Diyebilir. 2 days later. Buna benzer gelecek vakti belirten, gelecek zamanı belirten kelimeler, cümlelerde kullanabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, yazarak çalışmak önemlidir. Siz de kendiniz tense'lerimize çalışırken bunlara lütfen bakınız. YouTube videolarımızda Simple Past Tense'i, Simple Present Tense'i, Future Tense'i de anlatmış olduk. A1'deki tense'leri bitirmiş olduk. Bir videomuz daha var arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat sürüyor. Orada da bütün tense'leri tek sayfada anlatmaya çalışmıştık. Sizden ricam o videoyu da izlerseniz size faydalı olacağına inanıyorum. Sorularınız olursa cevap vermek isteriz. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yazar, sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Neticede burada da bir emek veriyoruz. Arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.